Bayanlar baylar, Sağlık Sıhhat isimli YouTube kanalımızın yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Yine tanıdık bir yüz var bu sefer. <laughs> Şöyle geçen videoda biz bir bölüm çekmeye geldik. Bizi Koray Tekin evine davet etti. Profesör Doktor Koray Tekin, genel cerrahi uzmanı ama obezite cerrahisi konusunda son 12 yıldır uzmanlaşmış, evine davet etti.
Evet. Obezite son 12 yıldır. Evet.
Çok bonkör ama mangalı bana yetiştiremedikleri için ben de ikinci videoyu çekelim madem bahanesiyle <laughs> bugün daha dumanlı bir video sizi bekliyor. Koray Tekin, Profesör Doktor. Bugün obezite cerrahisi konuşacağız.
Neye benziyor? Muza da benziyor. Muz mide de denebilirdi ama
Muz mide denseydi belki biraz ucuza giderdi ameliyat.
değil mi?
<laughs>
<laughs> Ama günümüzde artık düzgün yapılan bir yerde eğitimli bir cerrah yaparsa neredeyse bir apandisit ameliyatı kadar riski var. Ki ondan daha az çünkü apandisite iltihap var.
Evet.
O daha temiz çünkü iltihap yok, enfeksiyon yok, hastalık yok, tertemiz bir organ.
Şimdi bu ameliyatta midenin %80'i çıkartılıyor.
Çıkartılıyor. Vücuttan çıkartılıyor.
Peki benim kilom az, benden daha mı az kesersiniz?
Pazarlık yok burada. <laughs> Pazarlık yapamıyoruz, kabul etmiyoruz.
Şunu yapmaya başlarlarsa bizdeki süreçleri çok daha hızlı ve kolay olur diyebileceğimiz bir şey var mı?
Aslında diyet yapmaya başlarlarsa belki ameliyat bile olmazlar.
Ömür boyu diyet mi yapacağım diye soru var mesela, ben getirmişim.
O soruya öyle güzel bir cevabımız var ki ömür boyu diyet yapmak istemiyorsanız tüp mide ameliyatı olun. Evet.
Yani normal hayatıma ne zaman döneceğim diyor adam, kadın.
Hemen dönüyorsun şöyle.
Cinsel yaşam var. Bu ameliyattan, operasyondan sonra ne kadar sürede normale dönüyor?
Aslında bununla ilgili tabii bir bilimsel bir çalışma yok ama bununla ilgili şunu söyleyebiliriz. Hoş geldin diyorum.
Hocam hoş buldum. Tüp mide diye duyuyoruz. Obezite cerrahisi diyoruz ama tüp mide, tüp mide şu anda artık slogan gibi bir tüp mide şeyi var ama şimdi tüp kelimesini birçok yerde duyuyoruz.
En çok yapılan o.
YouTube derken bile aslında tüp diyoruz yani.
Tüp, evet.
Dolayısıyla nedir bu tüp? Midede ne işi var? Bizim ne işimize yarar gibi bir genel tanımla başlayalım.
Evet. Tamam. Tüp mide ameliyatı Google'da yapılan en sık yazılan terim bu. Çünkü halk bunu bu şekilde öğrendi. Özellikle kilo problemi olanlar. Mide küçültme de kullanılan diğer terim. Mide küçültme daha doğru ama tüp biraz daha tarif ediyor olayı. Şöyle ki midemizin şekli, bu videoda Mete'ye rica ederim göstersin.
Evet.
Midemizin şekli bombe olan kısmını çıkartarak küçültüyoruz. Yani dikine kesiyoruz. Mideyi dikine, yemek borusunun devamında midemiz yemek borusunun devamında aynı kalınlıkta bir boru olarak devam ediyor. Bu boru şekli tüpe benzediği için deney tüpü.
Ha. Ha.
Liseyi hatırla, ortaokulu hatırla, deney tüpleri.
Tabii.
Onun gibi tüp şeklinde olduğu için tüp mide lafı gelmiş.
Evet. Evet.
İngilizce'de de sleeve gastrektomi deniyor. Sleeve işte gömleğin kol kısmına söylenen. Ki neye benziyor? Muza da benziyor. Muz mide de denebilirdi ama
Muz mide denseydi belki biraz ucuza giderdi ameliyat.
değil mi?
<laughs>
<laughs> Düz mide yaptırdım onu.
<laughs> Tabii canım, bir de yani kimseye güler millet yani ona ama tüp mide.
<laughs> Evet, yani bir tüp takılmıyor. Bir yabancı cisim yok.
Ha, mide tüpe benzediği için tüp de.
Tabii tüpe benziyor.
Okey.
Evet, onu da söyleyelim.
Tamam, şimdi anlaşıldı. Bu arada bu çok önemli bir şeydi.
Tabii tabii.
Bunu bilmek önemli.
Yabancı cisim yok. Evet, çok önemli.
Okey. Şimdi
Bir zaman kelepçe vardı çünkü.
doğru. Şey değil mi? Mideyi büzdürmek yani yiyecek giremesin diye.
Evet, evet. Aynen. Başta güzel gibi. Hiçbir yeri kesmediğimiz için iyi bir şey gibiydi ama sonra mideyi kendi kendine kesince 5 yıl içinde daha tehlikeli olduğu anlaşıldı.
Hmm. Hmm. Ya tıp evet ne enteresan değil mi? Yani günden güne aslında sizin hep söylediğiniz şey var ya, yani bilmiyoruz aslında dediğiniz şey var ya, o harika bir şey.
Deneyince görüp öğreniyor. Evet. Evet, bilmiyoruz.
Ben o erdeme bayılıyorum. Sizin o erdeminize bayılıyorum. Şimdi bir soru var. Ben bu arada bu soruları biraz da Google'a en çok sorulan sorular üzerinden toplayıp geldim. Şimdi bana biraz okuduğumda beni gülümseten ama bir yandan da aslında mantıklı da olabilecek bir soru.
Tamam.
Vücut kitle indeksi ile alakalı. Diyor ki vücut kitle indeksim uygun değil, tüp mide ameliyatı olabilir miyim?
Evet. Hmm.
Şimdi
En çok aslında bu gruptakiler olmak istiyor.
onu soracaktım zaten.
Ama haklılar da.
Ha, evet.
Şimdi şöyle bir şey. Vücut kitle indeksi işte boyun kiloya oranı gibi. Çünkü hani sadece kilonu söylemek yetmez. Şimdi boyun ne kadar?
Doğru. Benim 1.90 boyum.
1.90. 1.90 boyunda bir kişi 90 kilo zayıf değil mi?
Doğru.
Benim boyum 1.76, ben 90 kiloysam kilolu olurum.
Kilo olur.
Onun gibi. Şimdi boya oranlamak gerekiyor. Yani sadece kiloyu söylemek yetmiyor. Boylarımız çok farklı olduğu için.
Doğru.
Onun için vücut kitle indeksi çıkmış. Bu işte boyun kiloya oranlanması. Bu şekilde yapılan hesaplarda 30 ve üzerindeyse kitle indeksiniz.
Evet.
Deniyor ki obezsiniz.
Hmm.
35 ve üzerindeyse artık diyor ciddi sağlık problemi yaratacak bir obeziteniz var. 40 ve üstündeyse acil diyor, artık ameliyat olun. Morbid obezite.
Evet.
Bunu internetten de bulabiliriz. Ama vücut kitle indeksi 35 ve üstünde olanlar diyor ameliyat olabilir. Bunu da 1991 yılında dahiliyeciler, cerrahlar toplanmışlar. Bakın 1991 diyorum. Bayağı bir yıl önce, evet 30 yıl önce toplanmışlar ve o zaman ameliyatlardaki ölüm oranları daha yüksek olduğu için ve bu ameliyatlar neredeyse kapalı yapılamadığı için o yıllarda risk de yüksekti, yoğun bakımlara girmeler, uzun yatmalar falan.
30 yıl. Hı hı.
Bu sebepten ötürü biraz kısıtladılar. Dediler ki çok kilolu olanlar olsun bari.
Hmm.
Çünkü tehlikeli bir ameliyat. Ama günümüzde artık düzgün yapılan bir yerde eğitimli bir cerrah yaparsa neredeyse bir apandisit ameliyatı kadar riski var. Ki ondan daha az çünkü apandisite iltihap var.
Hmm.
Ya da bir safra kesesi ameliyatı.
Doğru.
Ben diyorum ki apandisit ameliyatı, safra kesesi ameliyatı benim elimde. Ki ben bu meslekten emekli oldum. Yani genel cerrahi profesörlüğü 30 yılımı verdim. Apandisit ameliyatı, safra kesesi ameliyatı, tüp mide ameliyatı. Tüp mide benim elimde daha güvenli şu anda. Anlatabiliyor muyum? Yani o daha temiz çünkü iltihap yok, enfeksiyon yok, hastalık yok. Tertemiz bir organ. Tehlikeli bir vücutta tehlikeli bir alan değil. Kalbe, damarlara, tehlikeli yerlere yakın değil.
Evet.
Ve teknoloji çok iyi. Mükemmel kameralar var, mükemmel aletler var. Eskiden damarları keser bağlardık böyle. Şimdi öyle aletler yapıldı ki yani kapatıyor.
Clips gibi.
İki tarafı böyle şey gibi, hani bu vakum poşetleri var ya, torbanın ağzını kapatıyor.
Evet. Evet.
Aynen damar ağzını iki tarafta kapatıp ortasını kesiyor. Böyle cihazlar kullanıldığı için kanama yok. Kan yoksa çabuk iyileşme var. Ameliyat kısa sürüyor. Daha pratik ve temiz hale geldiği için, süreç kolaylaştığı için, böyle hemen ameliyattan 1-2 saat sonra ayağa kalkılabildiği için bu ameliyatı biz ve bir tek biz değil tüm dünya acaba biraz daha hani böyle 30 ile 35 arasında olan, biraz daha kilolu dediğimiz obeziteyi daha yeni girmiş olanlara da yapalım mı fikri tartışılmaya başlandı. Ama tabii burada suistimalleri de engellemek gerekiyor. O zaman sınırı yok.
Yani estetik kaygıyla.
Tabii 1.65 boyu var hanımefendinin, 68 kilo. Yapalım mı? Yapalım. Ha, o oraya gider.
Ha.
Şimdi bunu engellemek için bir alt rakam. Ben pratikte şöyle bir şey kullanıyorum. Diyorum ki olmanız gereken kilonun 25 ve fazlası varsa sizde. Ne demek? 1.65 boyunda bir hanım kaç olsun? 55 olmak isteyebilir değil mi?
Evet.
Hadi 60 kilo olmasından yola çıkalım.
85 üzerindeyiz.
85 üzerindeyse diyorum olabilir ama hesapladığında body mass indeksi 31 çıkıyor örneğin. 32 çıkıyor. Yani bu 91'deki kurallara göre olmaması gerekiyor ama bana göre olması gerekiyor. Bu konu tartışılıyor ama şu şartı koymak gerekiyor. Komplikasyon oranlarınız yok denecek kadar azsa bu gruba girin diyorum ben cerrah arkadaşlara. Çünkü burada çok ses getirir. Yani bak ameliyatlık bile değilmiş kötü bir şey olduğunda. Basında düşünün.
Tabii.
Yani bu yönden bakılıyor ama risk efendim çok yüksek kilolarda daha mı fazla, düşük kiloda daha mı az falan. Çok bir değişim yok aslında. Tabii 200 kilo üstünde risk artar ama yani 160 kilo biriyle 90 kilo birinin ameliyatın arasında çok büyük riskler yok. Yani sadece kilo buradaki risk şeyi değil.
Peki tam olarak böyle bir soru var aslında.
Hı.
Diyor ki, bu biraz bana yine okurken muzip gelen sorulardan bir tanesi ama soru sorudur.
Tamam. Soru sorudur, evet.
Diyor ki şimdi bu ameliyatta midenin %80'i yok ediliyor, çıkartılıyor.
Çıkartılıyor. Vücuttan çıkartılıyor.
Peki benim kilom az, benden daha mı az kesersiniz <laughs> gibi bir soru.
Pazarlık yok burada. Pazarlık yapamıyoruz, kabul etmiyoruz. <laughs> Ya şöyle aslında bu ameliyat tabii bu bypass denen bir ameliyat var Amerika'da 90'lı yılların başında.
O mide alınacak diyorsunuz.
Onun bir parçasıymış. İşte mideyi küçültüyorlar, sonra bağırsakta da yol kısaltarak ikili etki elde ediyorlarmış. Ama 200 kilo üzerindeki hastalarda bu komplikasyonlar çok olunca ameliyat uzuyor. Hem mideyi küçült hem bağırsaklarla uğraş. Ameliyat uzuyor, komplikasyon artıyor. Cerrahın eşi, o da bayan da cerrah, diyor ki eşine biz diyor önce mideyi küçültelim.
Hastayı uyandıralım. 6 ay, 1 yıl sonra hasta biraz zayıflasın. 250 kilo hasta örneğin, Amerika'da çok kilolular var. İşte 150 kiloya gelsin, sonra biz bağırsak kısmını yapalım diyor. Fikir kadının aklına geliyor. Eşi de kabul ediyor ve bunu yapıyorlar. Sonra aradan bir yıl geçiyor. Hani ilk mideyi küçülttüler. Bağırsak kısmı için gelmelerini bekleyen hastalar gelmiyor. Arıyorlar telefonlar falan. Ne oldu hani ikinci kısmı yapacaktık. Yok diyorlar, biz mutluyuz. O hani 250 kiloda olduk ameliyatımız ama biz şu an 100 kiloyuz. Tabii tüp mide o zaman fark ediliyor. Yine bakın bilerek değil, tesadüfle. Yani tüp midenin çıkışı bu. Tabii bu bayan cerrah diyor ki hani mide bypassla birlikte olduğu için daha kalın yapılıyor mide, daha büyük yapılıyor. Yani daha az küçültülüyor. Bunlarda bile bu yeterince zayıflama olunca diyorlar ki tek başına biz bunu yapalım. Bununla da tüp mide olsun, gastric sleeve. Biraz büyük yapıyorlar ama sonra 1-2 yıl sonra kilo alımları ortaya çıkıyor. Bunu görünce tekrar oturup düşünüyorlar. Diyorlar ki ya biz nerede eksiklik yaptık? Yani bağırsak kısmını kullanmamak hatalı mıydı acaba? Eşi diyor ki ya biz bu mideyi tek başına küçülteceksek biraz daha küçük yapalım. Biraz daha küçük yapıyorlar. Hasta daha uzun süre zayıf kalıyor. Yani bir yılda kilo alıyorsa 2-3 yıl kilo almıyor. Sonra tabii bu yayılıyor bu ameliyat. Çok daha küçük yapılmaya başlıyor. Yapılabilecek kadar küçük. O zaman hastaların çoğunun 5 yıl, 10 yıl kilo almadığı ortaya çıkıyor. Fakat bu zamanda da çok küçük yapmanın getirdiği darlıklar, problemler ortaya çıkıyor. Yani dünyada yani mide tüpünü çok dar yaparsanız gıdanın içinden geçişinde sıkıntı olabiliyor.
Beslenme esnasında mı?
Bunlardan dolayı artık dünyada bunun bir standardı bulunmuş. Yani şu şekliyle soruya geliyorum. Kiloya göre değil de bu dünyada en iyi olduğu, yani en olabileceği optimal, en uygun kalınlık bulunmuş durumda.
Aslında kişiye göre değil de mideye göre davranıyorsunuz aslında siz.
Değil, standart. Standart yapılıyor yani artık hemen hemen standart. Böyle plastik bir boru var, buji diyoruz biz buna. Onun çapı belli. 11-12 milimetre çapında. Onun anestezi yutturarak onun üzerinden biz mideyi kesiyoruz. Böylece herkes de hemen hemen aynı mide yapılıyor. Yani 200 kilo kişide de aynı, 90 kilo kişide de aynı. Çünkü gelinecek nokta aynı.
Doğru. Peki şimdi bazen öyle şeyler oluyor ki bir zaman kaybına dönüşebiliyor süreç. Şimdi eminim bazen estetik kaygıyla sanki yapılıyormuş gibi gelse bile aslında sağlık çok ön planda burada. Çünkü yüksek derecede bir obezite söz konusu.
Tabii. Yandaş hastalıklar var.
Tabii onlar var. Dolayısıyla burada belki bir süreyi kısaltmak için bilmiyorum ama belki mümkündür diye soruyorum. Hastalar örneğin size gelmeden 6 ay önce, 1 yıl önce şunu yapmaya başlarlarsa bizdeki süreçleri çok daha hızlı ve kolay olur diyebileceğimiz bir şey var mı?
Aslında diyet yapmaya başlarlarsa belki ameliyat bile olmazlar. Şimdi Amerika bunu istiyor. <laughs> Diyor ki 6 aylık bir diyet yapın diyor. Yoksa diyor paranızı ödemem. Bu ameliyat ücretini ödüyor Amerika çünkü sigorta sistemi. Türkiye'de henüz bu yani özel sigortaları kastediyorum. Ödeme kapsamında değil. Belki olur. Çünkü bu da bir hastalık. Ama 6 aylık bir diyet zorunlu zaten. Biz de Türkiye'de hastalarımıza.
Yani keyfen mi kilo aldınız, yiyerek mi, yoksa bu bir hormonal bir sorun mu gibi?
Evet. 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 Yani bir diyet kısmını muhakkak yapmanızı istiyor.
Ondan sonra onay veriyor ama Türkiye'de böyle onay sistemi, ödeme sistemi olmadığı için biz bunu zorunlu kılamıyoruz. Ama hastalara soruyoruz. Bakın ilk tercihiniz ameliyat olmamalı. Bu diyeti deneyin.
Etik bir şey bu aslında sizin yönlendirmeniz.
Tabii ki doğru olan çünkü. Tabii. Yani o kişi onu denemeli. Ameliyatı düşünecek kadar sorun ediyorsa. Ama zaten hastalar şunu söylüyor. Koray Hocam diyorlar, tamam çok güzel konuşuyorsunuz. Ama biz zaten bunu zannediyor musunuz ki denemeden geldik yanınıza? Yıllardır deniyoruz. Aldık verdik, aldık verdik. Yoyo etkisi.
Ama hocam işte burada şimdi başka bir istikrar devreye giriyor. Eminim denemişlerdir doğru, yine alıp vermişlerdir doğru. Ama tüp mide ameliyatından sonra yani bu ameliyat sonsuza kadar
O dediğin anlıyorum.
işe yani yarayacak mı?
<clears throat> Çok uzun bir süreç, çok uzun bir süreç değil ama biz bir haftalık bir diyet yaptırıyoruz. En azından ameliyat sonrası nasıl bir şeyle karşılaşacağını görüyor. Hem de karaciğer biraz küçülüyor bu bir hafta önceden yapılan diyetle. Ameliyat kolaylaşıyor. Hastanın iyileşmesi hızlanıyor. Dediğin o ama çok uzun aylarca öncesinden şunları yapın dediğimiz bir program.
Peki sonrası?
Sonrası aslında
Yani ömür boyu diyet mi yapacağım diye soru var mesela, ben getirmişim.
o soruya öyle güzel bir cevabımız var ki ömür boyu diyet yapmak istemiyorsanız tüp mide ameliyatı olun.
<laughs> Doğru.
Şimdi diyet kelimesine girelim. Yani diyet nedir? Arap Ceza Kanunu'nda aslında evet, aynen öyle.
Bedel ödemeyle alakalı bir şey. Evet.
Yani de sağlıklı beslenme falan var. Türk Dil Kurumu, ben bunu birkaç yıldır söylüyorum, ekledi şimdi. Sağlıklı olmak için kilo verme, onu da eklediler. Tabii yoktu. <laughs> Tüp mide ameliyatı az miktarda gıdayla ben o tokluğu hissediyorum. Tokluğu hissettiğimde de biz sofradan nasıl kalkıyoruz? Sen de ben de doyunca kalkıyoruz. Değil mi? Belli bir kapasitemiz var. Tüm mangalın tamamını birimiz yiyemiyoruz. Bir kapasitemiz var. 1,5 litre hacim var midenin. Esneyebiliyor da. Ama biz mideyi küçülttüğümüzde bu hacim neredeyse 150-200 cc'ye düşüyor. O zaman birkaç ızgara köfte doyuruyor. Diyet yapmak zorunda kalmıyorsun. Doyuyorsun ve kalkıyorsun.
Ha, aslında siz ya evet aslında tabii miktar olarak bakmamak lazım.
Güzelliği orada zaten. Bedeli evet.
Yani eskiden yediğim 8 köfteyi yiyemiyorum değil. Eskiden doyabildiğim kadar şimdi de doyuyorum. Ve bunu 2 köfteyle yapıyorum.
Aynen doyuyor.
Dolayısıyla kilo da almıyorum.
Süper. İşte sırrı burada.
Doğru mu?
Aynen böyle.
Tamam, süper, harika.
O zaman ömür boyu diyetten kurtuluyorsunuz.
Süper. Peki komplikasyonlar olabilir. Yani şöyle aslında diğer hastalıklarla yani ben evet ben kiloluyum ama bir yandan da diyabet hastasıyım. Dolayısıyla
Çoğu öyle tabii. Diyabet %30 düşün Türkiye'de yani her 10 kişiden belli bir yaş üstünde 3'ü diyabet hastası. Ki bu obeziteyle çok daha yükseliyor.
peki bunun bir cerrahisi var mı?
Ya diyabet cerrahisi deniyor ona, şeker ameliyatı diye ayrı bir kategori gibi anlatıldı. Orada hem tüp mide yapılıyor hem de ince bağırsaklarda değişiklikler yapılıyor. Fakat şimdi şu gün Türkiye'de anlatılan transit bipartisyon diye moda olan bir ameliyat var. Henüz bu Amerika'da onay almadı. Yani İngiltere'de, Avrupa ülkelerinde onay almadı. Çünkü sonuçları tam bilinmiyor. Mideye iki tane çıkış yapıyorsunuz. Ben de şu anda yapmıyorum bu ameliyatı. Çünkü diyorum ki kilonuz varsa, diyabetiniz varsa zaten midenizi küçültmek sizi bu diyabetten kurtaracaktır.
Evet.
Bilinen bypassları yapalım. Amerika'da 30 yıldır yaptıkları bypassları ben gerekirse. Şimdi diyabet hastası tüp mide yaptık, kurtuldu şekerden ama 3 yıl sonra kilo aldı, tekrar şekeri geri geldi. O zaman Amerika'da 30 yıldır yapılan bypass'ı yapıyorum. Yani o şeker ameliyatı ama o kadar eski değil. Ve uzak doğudan gelmiş böyle işte. Anlatabiliyor muyum? Güney Amerika'dan gelmiş, İran'dan, Hindistan'dan gelmiş. Yani bakın oralardan neler geliyor düşünün ya, hiçbir ülkeyi kötülemek istemiyorum ama yani iyi şeyler biraz daha bilime önem verilen ülkelerden geliyor. Hani bilimle ilgili kastediyorum.
Doğru.
İnsanlık anlamında değil. Yani bilimsel anlamda Amerika'dan geliyor, rasyonel olan yerlerden geliyor.
Daha rasyonel bir yerden
Yani bize Güney Amerika'dan, bilmem işte Hindistan'dan gelmiyor bu bilgiler.
geldi.
Tabii oradan bu ameliyat bir tek oralardan menşe almış. Bu bile yeterli yani bu ameliyata şüpheyle bakmak için.
Peki şimdi tabii anlatırsınız bitmez, onu biliyorum. Ama bir yandan da aslında ben bir hasta gözünden herhangi bir operasyon, yani en ufak bir çıban bile ya da bir sihir aldırmaya bile giderken o operasyonun tabii ki bizde yaratacağı o psikolojik etki düşünülüyor. Ki bu operasyon süresince değil, bir de bunun sonrası da tabii ki bir süreç.
Tabii.
Yani beslenme alışkanlıkları değişmek zorunda kalıyor, tüm komplikasyonlar var.
Ya orası çok güzel. Orası çok güzel. İyileşme çok hızlı.
Ha, şimdi onu soracaktım. Yani normal hayatıma ne zaman döneceğim diyor adam, kadın.
Evet. Hemen dönüyorsun şöyle. Birinci saatte ayağa kalkıyorsun ve tuvalete kendin gidiyorsun. Yani yanında bir personel tutmuyor. Bakın ameliyattan birkaç saat sonrayı söylüyorum.
Müthiş.
Yani yanınızda bir refakatçi size bakar falan ya ameliyattan sonra. Burada öyle bir şeye çok gerek yok.
Hocam kesi var mı ameliyatta? Nasıl yapıyorsunuz?
Küçük deliklerden yapıyoruz.
Ha şeyle, robotik cerrahi gibi bir şeyle mi?
Anahtar deliği cerrahisi diyor İngilizler buna. Keyhole surgery. Anahtar deliği gibi küçük deliklerden ince aletlerle girip kalem kalınlığında bu yapılıyor. Onun için bu ağrı az oluyor.
Müthiş.
Ama tabii ilk saatlerde hastalar midenin küçülmesine bağlı. Mide kastan yapılı bir organ olduğu için kasılmalarını hissediyorlar. Bir kramp tarzı ağrılar hissediyorlar ama bu gece kayboluyor bu ağrılar.
Hocam kısır yiyoruz. Ağrıyor zaten. O kadar da oluversin.
Evet, ondan bir tık daha fazla ağrı oluyor. Orada dürüst davranalım.
Öyle mi? İki kısır gibi.
<laughs>
<laughs>
Ama ertesi gün hasta çok daha rahat oluyor. Gezebiliyor. Böyle bahçeye çıkabiliyor, hastanenin kafesine çıkabiliyor. Böyle bir durum var. Üçüncü gün evinize gidebilirsiniz. Dışarıya çıkıp 1 kilometre yürüyebilirsiniz. Markete gidebilirsiniz. Alışveriş yapıp elinizde 5 kilo sağ elinizde 5 kilo sol elinizde paketle dönebilirsiniz.
Şaka yapıyorsunuz ya. Bu sünnet anlatıyor gibisiniz şu anda neredeyse yani.
Üçüncü günde. Ondan sanki daha iyi. Yani giysilerinizi de giyebilirsiniz bizim ameliyattan sonra.
<laughs> Herhangi bir korumaya gerek olmadan diyor.
<laughs> Evet. Yani dikişleriniz acımaz, onu demek istiyorum.
Bu harika haber. Bu harika haber.
Evet.
Şimdi zaten ben ameliyat süresini kaygı haline getiren insanları çok anlayamıyorum. Haklılar ama zaten artık Türk tıbbının elindesiniz, hekimin elindesiniz.
Evet.
Çünkü bayılıyorsunuz, baygınsınız, anestezi uygulanıyor. Değil mi? Genel anestezi.
Ne kadar sürüyor diyor soruyorlar değil mi? O soru geliyor.
Şimdi onu soracağım yani.
Ben onun çok güzel cevap var. Bana ait değil o cevap. Ama çok sevdiğim için tekrar edeceğim. Bir saniye sürüyor.
<laughs> Çünkü evet, uyanıp uyanma arası kadar.
Aynen öyle.
Evet, siz hissetmiyorsunuz.
Ama bana ait değil bu. Telif hakkı bana ait değil. Güzel cevap ama. <laughs> Sizin için bir saniye sürüyor. Hasta yakınları için soracak olursak Ameliyat 1 saat ama anesteziye giriş çıkış, yani kapıda bekleyen kişi ya da odada bekleyen kişi bir 2 saat bekliyor.
Bekliyor.
Tabii.
Bir spora ne zaman başlayabilirim diye soruyor. Yani aslında biraz daha vücudu ne zaman ne kadar zorlayabilirim?
Yürüyüşler. Yürüyüşler. Yani biz hemen ameliyat sonrası hemen ayağa kaldırıyoruz. İlk hafta yürüyüşlerle geçiriyoruz. Yüzme en erken yapılabilecek spor, 15. günden sonra dikişler iyileşir iyileşmez yüzebilirsiniz.
Harika. O da enfeksiyonla alakalı muhtemelen.
Onun dışında evet, dikişler kaynama, ıslatmamak gerekiyor. O da 8 günde iyileşir dikişler. Onun dışında hafif fitness hareketleri birinci ayda yapılabilir. Ama full fitness böyle ya da salon sporları, kickbox falan yapacağım diyorsanız bir 45 gün geçmesi gerekiyor.
Yani karnıma darbe alacaksam ya da abdominal çalışacaksam.
Karnınıza 45 gün sonra darbe alabilirsiniz. Bir sakatlık değil bu. Bunu hep söylemek istiyorum. Bir eksiklik.
Müthiş.
Efendim güçsüz halsiz kalır mıyım? Yani beslenme kurallarına uymayanlar başta az su içtikleri için biraz halsiz kalabiliyorlar ama su olayını çözünce daha da dinç olduklarını söylüyorlar. Çünkü ekstra sırtlarındaki yük gitmiş oluyor.
Müthiş. Peki genelde çok konuşmadığımız ama hepimizin hayatında var olan ya da var olduğunu umduğumuz bir cinsel yaşam var.
Evet.
Bu ameliyattan, operasyondan sonra ne kadar sürede normale dönüyor?
Aslında bununla ilgili tabii bir bilimsel bir çalışma yok ama bununla ilgili şunu söyleyebiliriz. Markete gidip sağ elimizde 5 kilo, sol elimizde 5 kilo paket taşıyabiliyorsak demek ki 4. gün bile cinselliğe dönülebilir. Fakat aşırı fiziksel zorlayıcı hareketlerin olmasını tavsiye etmiyoruz. Ama buna normal, en güvenli şekilde hocam nasıl diyorsanız belki 5-6 günlük bir uzak durma yeterli gelebilir.
O kadar.
Tabii, tabii, tabii.
Harikaymış. O kadar beklenir.
Günlük <laughs> aynen öyle. Ağır kaldırmayı soruyorlar efendim işte. Ben diyorum uçağa binenler kabin bagajı 8 kiloya maksimum.
Evet.
Onu kaldırıp diyorum şeye koyabilirsiniz. Yani ben ameliyatlıyım, yardım istiyorum, gerek yok.
Öyle mi?
Tabii bir 10 kiloya kadar ağırlık kaldırılabilir.
Valla bir şey söyleyeyim mi? Bu neredeyse bize ameliyat değil, size ameliyatmış bu yani. Eğer biz obezite cerrahisi şeyse gerekiyorsa bu neredeyse süreci bizim düşünmemize hiç gerek yokmuş.
İşte bunlardan dolayı daha düşük kilolara girdik.
Bunu anlamış oluyorum.
İşte bu gelişmeler nedeniyle.
Evet.
Komplikasyonlar çok azaldı. Midedeki dikiş hattı, kesilen yerin makine dikiyor burayı bir zımba sistemiyle. Biz de üstüne ekstra bir dikiş koyuyoruz.
Hı hı.
O biraz benim özellikle özendiğim bir konu. Çift dikiş yaptığımızda burası yırtılmıyor. Eğer yırtılırsa mide içindeki asitli su karnın içine akabiliyor ve böyle bir durumda iltihap oluşur. Bunu hiç istemeyiz. O zaman bütün anlattıklarım unutulur.
Çöpe gider.
Yoğun bakım, 3 hafta hastane, ciddi bir durum olabilir, ölümcül bile olabilir.
Evet.
İşte bunu engellemenin yolu, biz 6 yıldır bu dikişi atıyoruz özellikle. Zımbaya güvenmiyoruz sadece. Görmedik. Allah'a şükür.
Peki bu, onu diyecektim ya.
6 yıldır görmedik. Bu çok iyi bir şey. Çünkü biz her yıl yaklaşık 300 ameliyat yapıyoruz. 6 yılda bayağı bir ameliyat demektir. Yani binde birin bile altında olduğunu söyleyebiliriz. Allah'a şükür. Bu tabii teknoloji. Bir de kullanılan malzeme çok önemli. Malzemeleri tek kullanımlık bunlar. Hani bazı yerlerde duyuyoruz bunu tekrar steril edip kullanma gibi. Bu aletler ona uygun değil. Yani bir hastada kullanıp atmanız gerekiyor. Burada biraz maliyet kaygısına düşüyor hastalar, doktorlar.
Daha uygun fiyatlı ameliyat öneren yerler var. İşte oralarda dikkat etmek lazım. Bunun çok uygun fiyatı biraz o malzemelerin tekrar kullanımını gerektirebiliyor. Bu da sizin kaçak riskinizi arttırıyor. Bunları da vurgulamak istiyorum. Emboli denen bir şey var. Emboli de işte kan pıhtısının damar içinde akan kanda pıhtı oluşmaz. Ama ameliyat yaparken kilolu hastada bacak damarlarında kan pıhtısı oluşabilir. Uyandıktan sonraki süreçte 2 hafta içerisinde o pıhtı kopup akciğere, kalbe, beyne gidebilir.
Hı hı.
Ani ölüme yol açabilir. Ciddi hastalıklara yol açabilir. Buna biz emboli diyoruz.
Hı hı.
Ama bu olmaması için bir sürü şey var elimizde. Kan sulandırıcı kullanıyoruz. Bu F-16 pilotlarının taktığı bacağa masaj yapan bir sistem var. Onu kullanıyoruz. Varis çorapları kullanıyoruz.
Bu sadece tüp mide ameliyatı için geçerli mi emboli yoksa?
Aslında kilolu hastalarda risk arttığı için ortopedistler de bunu çok kullanır. Ama tabii bu tüp mide ameliyatlarından sonra bu cihazları biz gündeme soktuk. Şu anda görüyorum birçok yerde hastalar soruyor çünkü bakın işte Koray Hoca'nın hastasının ayağında bir şey vardı niye bana takmadınız diye hastalar bunu talep etmeye başladılar. Bu tabii hayat kurtarıcı bir şey. Biz yine bu konuda da çok şeyiz, önlemleri aldığımız hastalarda emboli görmüyoruz, görmedik.
Hocam siz şimdi etik değerleri yüksek biri olduğunu artık biliyoruz. Bir önceki videodan da biliyoruz. O yüzden siz şimdi bütün tabii ki şeyleri, ihtimallerden bahsediyorsunuz.
Tabii.
Ama bunlar başımıza geldi mi gelmedi mi? Yani Koray Tekin bu böyle bir vakayla karşılaştı mı?
Evet.
Bir kayıp, Allah korusun, ya da bir uzun bir yoğun bakım süreci vesaire yaşadı mı?
Oldu.
Özellikle bu tüp mide ameliyatı esnasında.
Anladım. Çok güzel. Aslında 12 yıllık bir deneyimin sonuçlarını açıklıyor gibi olacağız.
Evet.
Biz tüm vakalarımızı bilgisayara kaydettik ama oturup da istatistik yapmadık. O konuda bir tembelliğimiz var. Belki de biraz zaman geçsin istiyorum. Şarap gibi bu. Çünkü zaman uzadıkça bilgiler değerleniyor.
Doğru.
Yani tüp midenin 10 yıl sonra ne olduğu çok önemli. Bir yıl sonra ne olduğunu herkes biliyor.
Doğru.
Ama 10 yıl sonra ne oluyor? O çok daha değerli. Onun için biraz bekletiyorum.
Şimdi kelepçe olayında olduğu gibi.
Kelepçe olduğu gibi. Yani bir görelim. Belki 10 yıl sonra bir şey çıkacak.
Aynen.
Onun gibi hemen sonuçları açıklamıyoruz. Ama bu soruya cevap verebilirim. Allah'a şükür hiçbir kaybımız olmadı. Yani bu ameliyattan ötürü, ameliyata bağlı sebepten olmadı. Yoğun bakıma iki tane hastamız, bir tanesi yoğun, iki hastamız da kaçak oldu. İlk hastamdı bu. İlk hastam dedim yani ilk yıl olan bir hastam İzmir'de. Bana ilk yıllar her o yıl dönümü gibi birbirimizi arardık. Çünkü onunla o dönem çok ilgilendim ve bir nevi dostluğumuz daha da pekişti. Birbirimize kızmak yerine birbirimize sahip çıktık.
Bu işte hastanın şeyiyle de çok alakalı.
Çünkü benim için de çok kötü. Çünkü Amerika'dan gelmişim, Türkiye'de çok az biliniyor. Bu komplikasyon ne yapacağımız konusu Amerika'da gördüğüm vakalar var ama yani Covid gibi. O kadar çok değil ama yine bizim İzmir'deki üniversitedeki yoğun bakım ekibi, oradaki bana yardımcı olan cerrah arkadaşlarım, destek veren bir sürü, bugün Covid'de olduğu gibi çok başarılı bir şekilde durum yönetildi.
Evet, evet. Çok az. Harika.
Ve bu hastamız normal hayatına döndü. İzmir'de yaşamaya devam ediyor. Çünkü biz hep yıl dönümlerde haberleşiyoruz.
<laughs> Süper.
Bizim için duygusal bir şey oldu. O zaman dikiş atmıyordum ben.
Yani sadece makineyle kesip bırakıyordum. Sonra zaten arayışa girdim. O üzüntülü olayı yaşadıktan sonra hani hastamı kaybetmedim ama biz böyle 3 hafta 4 hafta çok strese girdik. Hasta yakınları ben falan uyumadım hatırlıyorum. Bir yöntem bulmak üzere Amerika'ya gittiğim bir kongrede Buchwald isimli çok eski bir cerrah, emekli olmuş ama yine de onursal olarak toplantılara katılan bana şey dedi. Biz dedi açık cerrahide de bir organı kestiğimizde bağırsak mideyi zımbalayarak kesiyoruz ama ne yapıyoruz dedi. Üstüne dikiş atıyoruz. O hattı içine gömen dikiş atıyoruz. Bunu dedi laparoskopide niye yapmıyoruz? Düşündüm, niye yapmıyoruz? Çünkü çok zor. Laparoskopik olarak dikiş atmak kolay değil.
Ama sonra niye yapalım diyorsun? Çünkü ben bunu yapabilirim. Çünkü yetenekliyim.
Evet. Sonra ben bütün enerjimi, bilgimi buna yönelttim ve bu dikişi atmaya başladım. Bakın 12 yılın ilk 6 ayında atmadım bu dikişi ama son 6 ayında attım. Zaten bu iki kaçak vakamız da bu ilk 6 yılda oldu. Ama son 6 yılda Allah'a şükür dikiş attığımız hiçbir olgumuzda bu problemi yaşamadık. Yani hastamızda yaşamadık.
Harika. Peki o halde ekleyeceğiniz bir şey ya çok önemli gerçekten. Yani bu videoda muhakkak olmalı dediğiniz ama benim sormayı unuttuğum, atladığım bir şey varsa ne olur ekleyin, yoksa da bitirelim ama ben bu seriyi sürdürürüm, söyleyeyim.
Aslında şu an sormadığın yaklaşık 150 kadar soru var.
Vardır. Ama bu videoda muhakkak duyulmalıydı.
Çok var. Yo yo, aslında çok güzel. Sorular çok güzeldi.
Süper.
Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü hastalar sordu.
Evet, evet, evet,
Potansiyel hastalar sordu. Ben de onlardan aslında alarak ve sizin de Instagram'ınıza bakarak ameliyat öncesi ve sonrası sorulan sorulardan da biraz derleyerek geldim.
evet.
Sizi de görece tanıdığım için hani neyden hoşlanacağınızı da aşağı yukarı bildiğim için neyi cevaplamak isteyeceğinizi onları getirdim.
Anladım. Evet.
Ben buraya gelirim.
Tamam. Bunun devamını getirelim o zaman.
Ben gelirim.
Belki bir canlı yayın yaparız.
Getiririz. Harika, bu iyi fikir.
Çünkü soruları direkt alabiliriz. Konu çok geniş çünkü.
Bunu bir şeye çok geniş.
Bu konuyu yani sadece böyle bir videoda toparlamak mümkün değil. Canlı yayınlara biraz daha müsait. Çünkü o güncel sorular da olabiliyor.
Biliyorum ki bir ekibiniz de var sizin. İçinde bir diyetisyeni olan, bir hemşiresi olan.
Evet. Var, var.
Dolayısıyla aslında onları da için içine zaman içerisinde dahil edeceğimiz harika bir seri olabilir bu.
Yapalım. Yapalım bence. Evet. Mükemmel olur.
Bunu harika olur. Bir video ile başlıyoruz dedik. <laughs> İkinin sonunda yenileri eklenecek gibi bir karara vardık. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız ve kaldığınız için şu dakikaya kadar. Profesör Doktor Koray Tekin konuğumuzdu. Sevgiler.
Herkese sağlıklı günler. Teşekkürler. <laughs>